Şimdi burası çelik rötuş yapıldı. Doğru mudur?
Evet.
Kaç gün önce?
İki gün önce.
Bu çelik rötuş mu?
Şu fazlalıkları, yani çeliğin doğru çeliği kullanmış ama şurası komple fazlalık bak.
Öyle dediler.
Bu pastayla mastayla öyle vursa içine işler daha görür.
Şimdi çelik rötuş öyle sokaktan bulu, geçerken bulunan, sokağa bırakılacak malzeme değil.
Keşke verniği vurmaz.
Yani şimdi benim marka değerime zarar veriyor. Bu işin üç tane patenti var. Bende adam çelik rötuş yaptırıyorum diyor. Haya, yapıyorum diyor. Hayatı boyunca ilk defa adam çelik rötuş yaptırıyor. Çelik rötuş da bir boka yaramıyormuş diyor.
Şuna bak.
Buna bakan adam, buna bakan adam üstüne üstüne her şeyi vurmuş.
Silinmiş hali yani, kenarlarını vernik vurmuş. Şu vernik bak. Vurmuş bile vernik. Yumuşatacağım. Neyse onu ben söyleyeyim.
Bak bu yüzde yüz olmayacak.
Ben örneğini göstereyim, anlattım anlattım.
Örneğini göstersin.
Ben bu fotoğrafı gördüm.
Şimdi şunlara bakaraktan yüzde seksen yetmiş civarında olacak ama bu hiç olmamış yani.
Ya olmamışı geç, hazır bağcı mahvetmiş.
Biz dayım.
Şuralar e, kenarlarındaki eğer o içine şuna koyduğunu koysaydı gururdu. Bu da fazla vurmamış da kurusa çıkaramazdık.
Allah Allah.
Ne bu kırk yılda geçse kurumazdı zaten. O kenarlarına çıkardım ya. Kalın kalın boyayı.
Her çelik rötuş yapıyorum diyen yapmıyor, yapamıyor, bozuyor vatandaşın işini. Bundan hesap sorabildiniz mi adamdan?
Hazır bizim atıyorum yüzde doksan olacak diyelim misal. <laughs> Yüz, otomatikmen elleniyor ya, yüzde elliye düşüyor, öyle düşün. Bozdukları zaman zaten.